Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Köy binası on dört dün tanıtılmıştı. Bildiğiniz gibi yeşil tonlarda karşılayacağız köy binası on dördü. Detaylı bir video çekmiştim. Hangi savunmalara yükseltme geliyor, kahramanlara ne kadar yükseltme geliyor, neler değişiyor, bunun hakkında bir detaylı video çekmiştim. Bu bölümde de e, köy binası on dört gelmesiyle birlikte yeni seviye alan askerlerin hem şimdiki görünümleri hem de köy binası on dörtteki görünümlerini sizlerle paylaşacağım. Bir de arkadaşlar köy binası on dörde ne kadar hazırsınız? Videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ee, hemen size ben ne kadar hazırım onu göstermek istiyorum. Şöyle birkaç daha taktik vermek istiyorum açıkçası. Ee, güç iksiri dört tane var. Kaynak iksiri beş tane var. Eğitim iksiri iki tane. İnşaatçıları hızlandırma iksiri beş tane. İnşaatçı iksiri üç tane. Genelde ben inşaatçı üstüne bir şey gelmediğinde, yeni güncelleme geldiğinde hepsini yeşil taşa çeviriyorum. Yeşil taşla e, tüccar dayımıza kahramanlar kitabı geldikçe kahramanlar kitabı satın alıyorum. Kahramanları artı beş seviye yükseltme iksiri dört tane var. Laboratuvarda araştırma iksiri beş tane var. Bunlar çok önemli. Bunları inşallah biriktirmişsinizdir. Ee, süper iksir artı kara iksir lazım olacak. Kral, kraliçe, e, şampiyon yükseltmesinde laboratuvarda yükseltmeler var. Kara iksir lazım olacağı için süper birliklerinizi iksirle e, almanız sizin çok büyük avantajınız olacak. Bende üç tane birikmiş. iki tane engel küreği var. Bunları da yüz taşa satacağız. Tüccar dayımıza takas edeceğiz. Kahramanlar kitabı ile birlikte. Şimdi savaş kitabım var. Bir tane inşaat kitabı, kahramanlar kitabı, altın ürünü, iksir ürünü, kara iksir ürünü, inşaatçı üstü iksir ürünü, altın ürünü. Dediğim gibi bunları da yüz yeşil taşa takas edeceğiz. Tüccar dayımızla on dört tane duvar basma yüzüğüm var. Bunda on bir tane eksik kalmış. Ee, keşke tam olsaydı. on beşinci seviye duvarlar. Bir de yirmi beş tane yeni duvar gelecek. Onlar bayağı uğraştıracak. Savaş çekici, büyü çekici, e, inşaat çekici, kahramanlar çekici. Bir tane büyü kitabım eksik, bir tane her şeyin kitabı eksik. Altın biletim bu sezonunda da ne yazık ki her şeyin kitabı gelmedi. Gelseydi güzel olacaktı. Yarın falan e, zaten altın bileti de satın alacağım. Hazırda bekleteceğim. Daha çok hazır olmaya çalışacağız. Güncelleme gelmeden hemen e, şunu söylemek istiyorum. Burada direkt çekiçlerim hazır bekliyor. Eğer ki madalyanız var ise Eğer ki madalyanız bol ise arkadaşlar, ee, şöyle söyleyeyim, buradan duvar yüzüğü de alırım ben. bin altı yüz on altı madalyam var ve dört tane çekicim de binada şu anda Zula'da. Eğer ki hala almadıysanız madalyayla çekiçlerinizi, çekiçleri alıp binaya koymanızı tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Çünkü güncelleme geldiğinde alırsanız yedi gün bekleme süresini beklemek süresi zorunda kalırsınız. Ama güncelleme gelmeden bu çekiçleri satın alırsanız güncelleme gelmeden, e, hem binanızdaki çekici kullanırsınız. Geldiğinde de direkt, e, yeni çekici kullanırsınız. Üçüncü çekiç için bir hafta bekleme süresini beklersiniz. Ama dediğim gibi güncelleme geldiğinde bunu alırsanız yedi gün beklersiniz ikinci çekici kullanmak için. Bunu da hatırlatmış olayım sevgili takipçilerime. Şimdi gelelim yeni askerlerin görünümüne. Hem şimdiki görünümleri hem de yeni görünümleri. Hangi askerlere seviye geliyordu? Okçu on oluyordu. Barbar on oluyordu. Bombacı mülayim on oluyordu. Buz golemi altı, şifacı yedi, bombacı mülayim on oluyor. E, minyon on oluyor. Bebe ejder sekiz oluyor arkadaşlar. Bir de Valkyrie dokuz oluyor. Valkyrie'yi unuttuk. İki saniye arayıp like atarsanız güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını kaçırmakta istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Yeni görünümlerle sizlerle birlikteyiz. İçerik üretici kodumuzu bir an önce alabilmemiz için destekleriniz önemli. Like atıp abone olup bildirimleri açıp destek olabilirsiniz. Hazırsanız gidelim. Bu videomuzda Carbon Fin kardeşimden yardım alıyorum arkadaşlar. O gösterecek, biz izleyeceğiz. Barbar'ı gösteriyor. İlk olarak onuncu seviye Barbar ve dokuzuncu seviye, yani şu anki Barbar'ın görünümünü kıyaslayacak. Şimdi şu anki görünümü bu. Barbarların e, biraz kahverengi boynuzlara sahipler. Yeni görünümleri de hemen geliyor. Kılıçları şampiyon, e, kır-, şampiyon kral kostümüne yakın kostümler olmuş. Bunda kaskların arkasında böyle bir, e, miğfer gibi bir şey daha var. Enseden kılıç darbesi yememek adına yeni görünümleri. Okçularda bariz bir değişiklik var. Alnındaki mavi bölme yeşile çalmış. Böyle taçları, kafasının üstündeki kaskları gibi tacı tamamen yeşil olmuş. Orman temasına uygun bir görünüm yakalamaya çalışmışlar. Gayet de güzel olmuş. Bence okçunun, okçuların yeni görünümü.
Yeşil tonlar. Onun dışında saç renkleri falan aynı. Bombacı mülayimlerimiz. Bombacı mülayimlerin de kaskları biraz daha koyu turuncu olmuş. Bombalardaki üstteki çember, e, biraz koyuydu. O da biraz kaska yakın bir renk olmuş. Turuncuya yakın bir renk olmuş. Onun dışında çok bir değişiklik görünmüyor. Bombacı mülayimlerde. Şifacılarda bariz bir değişiklik var. Benim gözlüğe benzer benze-, benzeyen gözlükleri değişmiş. Bir tane filmde vardı. Aquaman'de miydi? Hangi filmde olduğunu bilmiyorum. Ona benzer bir, e, gözlük olmuş. Kafasının arkasına doğru gidiyor. Bayağı bir değişik görünüyor. Elbisenin renk tonları aynı. Çok bir değişiklik yok. Elbiselerde, kanatlarda da. Kanatlar sanki biraz daha beyazımsı olmuş. Çok bir değişiklik yok dediğim gibi. Sadece kaskı değişik. Bebe ejderde neredeyse hiç değişiklik yok arkadaşlar. Bebe ejderde sadece eldivenlerinde çok ufak bir değişiklik var. Çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Eldivenlerinde biraz değişiklik var. Boynuzları çok çok az büyümüş diyebiliriz. Onun dışında kuyrukları falan aynı. Renk tonları aynı. Dilleri mor. Çok bir değişiklik yok. Bebe ejderde sadece dediğim gibi eldivenler, o da çok dikkatli bakmanız gerekiyor fark edebilmeniz için. Gözle görünen en bariz değişiklik bence minyonlu arkadaşlar. Mordan tamamen böyle yeşilimsi bir tona geçilmiş. Direkt görünce max level olduğu belli oluyor. Diğerlerinde anlamak biraz güç. Okçuda da biraz bariz e, değişiklik ama en net direkt görür görmez farklılığı hissediyorsunuz bunda. Tamamen değişmiş yani rengi mengi tamamen değişmiş. Valkyrie de aslında çok bir değişiklik yok gibi görünüyor ama e, baltalarının yanları, işte kasklarının, tacının e, ortası yeşile dönük. Ondan sonra böyle baltanın sapı yeşilimsi. Daha öncesinde sarıydı. Şimdi tamamen yeşil olmuş.
Tamamen orman temasına uygun yapmaya çalışmışlar askerleri. Valkyrie de biraz daha koyu yapabilirlerdi aslında yeşil tonu. Yine de güzel görünüyor bence Valkyrie'de de. Buz goleminde neredeyse hiç e, bir değişiklik yok. Yani çok çok dikkatli bakmanız gerekiyor ki farkı görebilmeniz için. Omuzunun üstündeki e, buzlar böyle daha mavimsi, turkuaza daha yakın. Yeni seviyede biraz daha beyazımsı. Gerçi aynen. Çok az bir ton farkı var. Sırtındaki iki tane buzun büyüklüğü biraz değişmiş. Dediğim gibi çok çok dikkatli bakmanız gerekiyor ki farkı görebilin. Bakayım başka, elleri falan ayakları her şey aynı. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Yeni asker görünümlerinden en çok hangi askerin yeni şeklini beğendiyseniz videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda yükseltme maliyetleri kaç gün istiyor, kaç milyon iksir, kaç milyon altın istiyor. Onun detaylı bir tablosunu çıkartabilirim. Eğer ki gelmesini istiyorsanız da videonun altına yorum bırakıp like atıp kanalıma destek olabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Güncelleme haberleri ardı ardına gelecek. Takip edin arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız kaçırmazsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a solo song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.